Mehmet Hocam, kuvvetin yaptığı işin bir kısmı nasıl ısı enerjisine dönüşür?
Sürtünmeli yatay düzlemde cisim yatay F kuvvetiyle x kadar çekilir ve cisim bu yolun sonunda V hızına ulaşırsa cisme etki eden net kuvvet iş yapar ve cisme kinetik enerji kazandırmış olur. Bağıntısı ise F eksi F sürtünme çarpı x eşittir 1 bölü 2 mv kare şeklinde yazılır. Bu bağıntının düzenlenmiş hali F çarpı x eşittir F sürtünme çarpı x artı 1 bölü 2 mv kare şeklinde olur. Bu denklemden şu sonucu çıkarabiliriz. Kuvvetin yaptığı işin bir kısmı ısıya dönüşmüş, kalan enerji ise cisme kinetik enerji olarak aktarılmış olur. Aynı cisme sürtünmeli ortamda F kuvveti düşey yukarı yönde uygulanır ve cisme bu yolun sonunda V hızı kazandırılırsa net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerjiye eşit olur ve bağıntı F eksi F sürtünme eksi M çarpı G çarpı X eşittir 1 bölü 2 mv kare şeklinde yazılır. Bağıntı düzenlenirse F çarpı X eşittir F sürtünme çarpı X artı M çarpı G çarpı X artı 1 bölü 2 M çarpı V kare bağıntısına ulaşılır. Bu bağıntıdan da kuvvetin yaptığı işin bir kısmı ısı enerjisine dönüşürken kalan enerji cisme hem kinetik enerji hem de potansiyel enerji kazandırmış olur.